Adım Çağatay Durmaz. 1996 yılında Eskişehir'de doğdum. Eskişehir'de büyüdüm. Ailemin İzmir'e taşınması nedeniyle ben de geldim burada. Ablamın kulübünde bana boyumu gördükten sonra voleybola başla, arkası git işte güzel kulüp, altyapısı falan. Gönderdiler beni. Geldim burada işte voleybolu sevdirdiler bana antrenörlerim, arkadaşlarım. Devam ettim. İlk geçen sene milli takımda oynadım. Balkan Şampiyonası'nda bir de Avrupa Şampiyonası'nda. Balkan Şampiyonası'nda şampiyon olduk. Zaten o ilk zamanlarım inanılmaz heyecanlıydı ve gurur verici yani o orada İstiklal Marşı'nı okumak o yabancı ülkelerde. Bu sene Meksika'da yine başarıyı ilk dördü kıl payı kaçırdık. Ben 6. olmamıza rağmen ödül aldım. O da çok güzel bir duyguydu. Dünya takıma şöyle oldu. FIVB'nin sitesinde her gün best blocker, işte skorerler falan en iyi hep yazıyor. Her gün istatistik yapıp yazıyorlar. Ben de ilk günden son güne kadar birinci sıradaydım. Blok sayısından işte set blok oranlarına kadar. Son gün hiç beklemiyordum bu ödülü. 6. olduğumuz için normalde ilk dörde giremeyenlere vermiyorlar ödülü. Çağırdılar beni. Ödülü aldım. Otelden gidiş, o ödülü alma anına kadar zaten kalbim inanılmaz bir şekilde attı. Hiç beklemiyordum. Yani bekliyordum da yani hazır değildim o ana, öyle diyeyim. Yani bu voleybolda şu an kendi seviyemde alabileceğim en iyi ödüldür yani. Dünya şampiyonasında en iyi blokör. İlerisi için yine A milli takımlarda, yine dünya şampiyonalarında, Avrupa şampiyonalarında, gittiğimiz turnuvalarda hem kendi açımdan hem takım açısından güzel başarılara imza atmak yani.